Siz de rubber dam uygulamasında sorunlar mı yaşıyorsunuz? Rubber dam yerleştirmek size külfet mi geliyor? O zaman bu seri tam size göre. O zaman ne diyoruz? Intro gelsin de başlayalım. Herkese merhabalar, ben Taha Özyürek. Türkiye'nin en büyük endodonti video kütüphanesi Kısa Kısa Endo'ya hoş geldiniz. Eğer beni ilk defa dinliyorsanız, kanalımıza yeniyseniz ve siz de bir endo severseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın ki size çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilelim. Evet, Kısa Kısa Endo'nun son iki videosunda bahsettiğim gibi rubber dam uygulama video serimiz bu videoyla start almış durumda. Toplamda 4 adet videodan oluşacak bu seride ilk 3 videoda çeşitli rubber dam uygulamaları, rubber dam malzemelerini tanıtacağız ve daha sonrasında öğrenci arkadaşlarımız için Phantom üzerinde detaylı bir uygulama videosu da yer alacak. Ama eğer rubber dam serisinin ilk videosu olarak yayınladığımız, yani temel bilgileri içeren videoyu izlemediyseniz bu bağlantıdan tıklayıp izleyebilirsiniz. Hatta mutlaka onu izlemelisiniz. Daha sonra gelip buradan devam etmeniz daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bu videoda klemp çeşitleri, ne işe yaradıkları, klemp'e güvenlik amacıyla diş ipi bağlanması, daha sonra 3 farklı şekilde rubber dam uygulamaları, daha doğrusu rubber dam'ın 3 farklı şekilde nasıl dişe yerleştirilebileceği ve son olarak da rubber dam'ı, yani lastiği çerçeveye nasıl farklı şekillerde bağlayabiliriz onu göstermeye çalışacağım. Çok detaylı ve güzel videolar sizi bekliyor. Ayrıca bunların dakikalarını da aşağı bırakıyorum. İsterseniz direkt oraya atlayıp hani hangisinde eksikliğiniz varsa orayı izleyebilirsiniz. Bundan dolayı oldukça uzun bir video olacak. Çayınızı kahvenizi alıp kurulup rahat bir şekilde izlemenizi tavsiye ederim. Tabii ki ilk önce neyden başlayacağız? Klemplerden başlayacağız. İlk önce bir klemplerimizi tanıyalım. Şimdi videomuz gelsin. Detaylı bir şekilde klempleri gösterdiğim video ile beraber başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi aslında temelde iki farklı klemp çeşidimiz var. Bunlardan ilki şu an şekilde gördüğünüz kanatlı olan klempler. Kanatlı klemplerin şimdi göstereceğim gibi yanlarında böyle kanatları var. Aslında tamamen bir kanat şekli. Bunlar ondan dolayı kanatlı klemp olarak adlandırılıyor. Bir de bu şekilde kanatsız klemplerimiz var. Dikkat ederseniz ikisinin arasındaki fark birinin kanatlı olup diğerinin kanatlı olmaması. Kanatsız klempler daha çok restoratif amaçlı, kanatlı klempleri ise daha çok endodontik amaçlı kullanılıyor aslında. Şimdi bu gösterdiğim klempler her yerde bulabileceğiniz standart normal klemplerdi. Şimdi bunların üzerinde farklı numaralar yazıyor. İşte şimdi atıyorum 205B, 205, 202, 101, şu bu falan filan. Bu numaraları kesinlikle ve kesinlikle takılmayın. Ben de numaraları ezbere bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Hani niye bilmiyorum? Çünkü benim işime yaramıyor. Yani oradaki numaraya bakarak karar vermiyorum. İlk önce dişe bakıyorum. Daha sonra seçeceğim klempe bakıyorum. Sadece burada size tavsiyem şu.
Olabildiğince farklı çeşit klempiniz ve farklı sayılarda olursa, yani çekmecenizde bulunursa çok rahat edersiniz. Bu klempleri de lütfen kaliteli malzemeden edinmeniz çok çok önemli. Şimdi burada yapacağımız ilk işlem, rubber dam takmadan önce yapacağımız ilk işlem kanatlı mı kanatsız mı olduğuna karar vermek. Dediğim gibi kanatlı klempler genellikle biz endodonti amaçlı kullanıyoruz. Ancak kanatsız klempler de çok farklı şekillerde kullanılabiliyor. Özellikle restoratif amaçla kanatsız klempleri tercih ediyoruz aslında. Dişe baktık mesela bir molar tedavisi yapacağız, üst molar tedavisi yapacağız. Ona uygun klempi aldık. İlk önce hiçbir şey yapmadan, rubber dam takmadan, yani rubber dam'ı düşünmeden bu klempi alıyoruz, ağız içerisine takıyoruz ve stabil durup durmadığını şu şekilde kanatlarından veya kanatsız kısımlarından bastırarak stabil durup durmadığını kontrol ediyoruz. Eğer stabil duruyorsa, iyi bir şekilde dişi sıkıyorsa artık klempiniz budur ve klempi bir kenara ayırmanız gerekiyor. Klempinizi seçmişsiniz demektir. Hiç numaraları takılmıyoruz. Hangi klemp size uygun geliyorsa o klempi kullanabilirsiniz. Çünkü klempin amacı şu. Klempin amacı oradaki damı, yani lastiği orada sabit bir şekilde tutabilmek. İsterseniz elinizde tutabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmez ama elinizde tutmak çok yorucu olacağından dolayı mutlaka ve mutlaka klemple orayı tutturmanız gerekiyor. Yani damı klemple dişe tutturmanız gerekiyor. Yani klempin tek ve yegane amacı oradaki damı dişte sabit olarak tutmak. Tabii ki ileride bir başka klempler göstereceğim. Başka amaçlara da hizmet ediyorlar. Şimdi mesela dediğim gibi bu videoda gördüğümüz, ilk videoda gördüğümüz klempler standart klemplerde, her yerde bulabileceğiniz klemplerde ama bazı farklı markaların farklı klempleri de var. Bunları da yani sponsor değiller kesinlikle bu videoya ama bunları mutlaka söylemem gerekiyor. Çünkü çok fazla görüyorsunuz ve merak ediyorsunuz ister istemez. Ben de öğrenciliği ilk yıllarımda ve asistanlık yıllarımda bunları merak ediyordum. Ondan dolayı detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Şimdi bu şekilde gördüğünüz klemp Kavocare firmasının soft clamp'i. Yani soft clamp'ten kastımız plastikten daha sert bir kıvamda, aynı şekilde bir plastik gibi doğal olarak diş etine daha az zarar verdiği söyleniyor. Ya diş etine yine zarar veriyor ama dediğim gibi metal değil, biraz daha plastik ama bu klempler de kullanılıyor ve eğer bunları görürseniz şaşırmayın diye söylüyorum. Zaten bu klemp universal olarak geçiyor. Yani universal, yani bütün her yere uygulanabilir mantığıyla yapılmışlar. Zaten Kavocare firmasının OptiDam setini alırsanız bu klemp bunun içerisinden çıkıyor. Sadece bu klemp universal soft clamp çıkıyor. Bununla beraber OptiDam'ı uyguluyorsunuz. Hani dediğim gibi çok fazla hani anterior premolarlarda fazla işe yaramıyor ama posterior bölgede özellikle kullanışlı diyebilirim. Şimdi bir de bütün dünyadaki endodontistler gibi ve özellikle diş eti altında işlem yapan hekimler için, ki ülkemizde bu çok fazla geçerli. Çünkü hastalar genellikle bize dişleri çok fazla çürüdükten sonra geliyorlar. Doğal olarak bu tür klemplere de ihtiyacımız var. Bu klempler nelerdir diye soracak olursanız Colten firmasının Brinker klempleri. Bu klemplerin özelliği şekilde de gördüğünüz gibi bu dişe bağlanan kısımları daha aşağı doğru dönük. Doğal olarak bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor.
Diş etini daha aşağı doğru itiyorlar. Doğal olarak özellikle kole dolgularında veya diş etinin aşağısında işlem yapacağımız zaman bu klempler olmazsa olmazımız ve mutlaka ve mutlaka çekmecemizde olması gereken klemp çeşitleri. Bunu kime sorarsanız zaten söyler. Dediğim gibi bunlar kesinlikle bizim videolarımızda sponsor değil ama bunları söylemek zorundayız. Zaten bu klemplerin kutusunu aldığın zaman, yani Brinker klemplerin kutusunu aldığın zaman üzerinde yumuşak doku ekartörü olarak geçer. Yani yumuşak dokuyu ekarte etmesiyle ünlüdür. Ve buradaki yumuşak dokumuzda diş eti ve papili aşağı doğru itmesi bizim için çok büyük bir avantaj sağlıyor açıkçası. Endodonti açısından çok fazla kullanıyor musunuz? Hayır. Ama dediğim gibi bu aşağı doğru olması özellikle diş eti altında işlem yapacağımız zaman bize çok büyük bir avantaj sağlıyor. Şimdi bu klemp çeşitlerini tanıdıktan sonra klempleri uygularken alacağımız çok ve çok önemli, belki de hayat kurtarıcı bir tedbir var. Bunu genellikle atlıyoruz. Bu deliklerin ne işe yaradığını anlamayabiliyoruz. Mutlaka ve mutlaka bunu göstermek istedim. Şimdi videomuza bir bakalım. Bu neymiş? Hep beraber görelim. Şimdi videoda gördüğünüz gibi bu klemplerin yanlarında delikler var. Bu delikler tabii ki forcepsle beraber dişe uygulamaya yarıyor ama aynı zamanda şu amaçla da kullanabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi eğer bunun iki tarafına da diş ipi bağlarsanız bu şekilde güzel bir şekilde diş ipini güzel bir şekilde sıkı bir şekilde düğüm atarsanız bu bize ne sağlıyor? Bunu ağız dışına aktarıyoruz. Yani ipi ağız dışında duruyor. Eğer olur da bu şekilde videoda gördüğünüz gibi klempi açarken forcepsle eğer üstten kırılırsa hastanın yutmasını veya aspire etmesini önlemek amaçlı. Yani oldu ya aspire etti veya yuttu, hemen ağız dışındaki diş ipi parçasıyla onu ağızdan çekip çıkartabiliyoruz. Bu bizim için çok ama çok önemli, göz ardı edilen bir güvenlik tedbiri. Kanatlı klempe de bu şekilde bağlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Kanatlı veya kanatsız da kullanırsınız, kullanın. Mutlaka diş ipi bağlamayı unutmayın. Evet, dediğim gibi bu videoda gördüğümüz gibi kesinlikle diş ipi bağlamadan klempi ağza bence koymayın. Kazadır bu. Binde bir, milyonda bir olur ama eğer klemp kırılır, aspire ederse ki bunun literatürde örnekleri var. Akciğer amputasyonundan tutun, eğer yutarsa hastanın başında beklemeyi tutun. Ondan dolayı mutlaka ve mutlaka bu tip kazalardan korunmak amacıyla bu tip ipleri kullanmamız çok yararlı olacaktır. Şimdi klemp olayını bu şekilde bitirdikten sonra hadi damı nasıl ağız içerisine yerleştiriyoruz onlara bakalım. Dediğim gibi 3 farklı metottan bahsedeceğim bu videoda. Bunlardan ilki benim en sıklıkla kullandığım damla klempin aynı anda ağız içerisine transferi. Bu benim en sık kullandığım, yani %90 vakada kullandığım ve çok hızlı bir şekilde sonuç aldığım bir yöntem. Size de bunu kullanmayı çok şiddetli bir şekilde tavsiye ederim. Hadi videoya bakalım. Videoda mesela bu 6-6 numaraya bir rubber dam yerleştirmek istiyoruz. İlk önce ne yapıyoruz? Rubber damımızı koyuyoruz, damımızı koyuyoruz ve bunun tepesinden merkezi fossadan olabilir, işaretliyoruz. Bunu ağız içerisinde de aynı bu şekilde yapıyoruz. Hiç template, yani bir taslak kullanmaya gerek yok. Aynı bu şekilde ağız içerisinde de yerleştirip işaretleyebiliriz. Daha sonra zımbamızla deliyoruz. Uygun delikle. Genellikle ben küçük delmeyi tercih ediyorum. Daha sonra dikkat edin buraya.
Şimdi kanatlı klemp kullanıyorsanız eğer bu şekilde bakın, şu şekilde kanatın içerisinde üstüne yerleştiriyoruz damı. Ama bakın şimdi dikkat edin. Burada çekeceğim ve diğer kısmı da yerleştiriyorum. Yani olay tamamen bu. Bu şekilde bir yerleştirme. Yani dam iki kanatın üzerinde duruyor. Anlaştık. Arkadan baktığımız zaman da aynı bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Bu çok basit. Dediğim gibi gördüğünüz gibi hemen 2 dakikada yani 10 saniyede uygulayacağım bir yöntem. Hiç problem değil. Şimdi alıyoruz forceps'imizi. Açıyoruz. Ve direkt hop dişe uyguluyoruz. Bu kadar basit. Şu anda uyguladım, gitti damı. Ama tabii bitmedi. Daha sonra çünkü şu aşağıda boşluk olacağı için bunu damın clamp'in kanatlarının üzerinden aşağı doğru itiyoruz ki aşağıdan koleden dişimizi sarsın diye. Bakın çok güzel. Ama tabii ki şu üzerinde gelen fazla boşlukları da yine diş ipiyle geçirip yanağa doğru çekerek, dikkat edin. Geçiriyorum ve yanağa doğru çekerek diş ipini oradan uzaklaştırıyorum. Çok güzel bir şekilde bakın şu şekilde hop çok güzel bir şekilde yaptım. Aynı şekilde distal tarafta da yaptım. Ve artık damım kullanmaya hazır. Bu kadar basit. Şimdi videoda da gördüğünüz gerçekten çok basit. Benim %90 vakada kullandığım ve şöyle anlatayım size. Gerçekten benim 20 saniyemi 30 saniyemi almıyor. Siz de taka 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 bu süreleri inebilirsiniz. Gerçekten 20 saniyede rubber dam'ı ağız içerisine yerleştirebilirsiniz. Emin olun, buna güvenin. Şimdi ikinci bir yöntem var. İkinci yöntem ise ilk önce damın ağza yerleştirilmesi, daha sonra ise clamp'in damın üzerine yerleştirilmesi. Bunu da genellikle işte o %10 vaka, %10 yani %90 birinci yöntemi kullanamadığım vakalarda kullanıyorum %10 kısımda. Bu da gerçekten kullanışlı, yine pratik bir yöntem. Bunu da kullanmanızı tavsiye ederim açıkçası. Şimdi bir videoyla bunu da izleyelim. Şimdi yine 6-6 numaraya rubber dam yerleştireceğimizi düşünelim. Yine aynı şekilde ağızda olduğu gibi bu şekilde yerleştiriyoruz ve buraya bir nokta atıyoruz. Daha sonra yine zımbamızla bunu deliyoruz, punch'ımızla deldik. Ben dediğim gibi ikinci veya üçüncü delikleri kullanmayı tercih ediyorum molar dişlerde dahi. Çünkü koleden daha iyi sıksın diye. Şimdi rubber dam'ın clamp'ini denedim. Clamp'i bir denedim, baktım. Clamp okeymiş. Tamam, çıkarttım. Şimdi artık clamp'im yanda. Ve daha sonra ilk önce dediğim gibi damı yerleştiriyorum. Şöyle bakın ağız içerisinde. Damı yerleştiriyorum.
Bu şekilde damı yerleştirdim. Şöyle tutuyorum. Aynı ağız içerisinde bu şekilde yapıyorum. Ve sonra klempimi bunun üzerine yerleştirdim ve olayı bitirdim. Burada kanatların üzerinde herhangi bir dam olmadığı için ileri geri onları aşağı itmeme gerek yok. Sadece diş ipiyle distal ve mezyalden geçmem gerekiyor. Çünkü o bölgeleri de güzel bir şekilde izole edeyim diye. Gerçekten çok basit bir yöntem. Bu yöntemi de çok severek uyguluyorum. Evet, ilk iki metodu rahat bir şekilde anlatabilmişimdir umarım. Eğer karıştırırsanız tekrar durdura durdura izleyebilirsiniz. Bunun en büyük avantajı da bu. Defalarca izleyebilirsiniz ve rahat bir şekilde bunu uygulayabilirsiniz. Şimdi üçüncü metod olan kitaplarda yazan ve benim hiç sevmediğim, nefret ettiğim, hatta videoda göreceksiniz gerçekten başıma bela olan bir metot var. Bu da ilk önce clamp'in yerleştirilmesi, daha sonra damın onun üzerinden geçirilmesi metodu. Şimdi bir bakalım. Bunu çok fazla kullanmıyorum. Hatta neredeyse hiç kullanmıyorum ama yine göstermek istedim. Bilin diye. Şimdi videoya bakalım hep beraber. Şimdi yine 6-6 numaraya rubber dam yerleştiriyoruz. Yine aynı şekilde rubber damımızı koyduk. Nereye deleceğimizi işaretledik. Pancımızı aldık ve dediğim gibi deldik. Deliyoruz. Hop deldik. Bu pancın kaliteli olması çok önemli çünkü pürüzsüz bir şekilde delmesi bizim için çok önemli. Yine klempimizi denedik. Klempimiz stabil duruyor mu, durmuyor mu, var mı bir problem? Buna baktık. Eğer okeysek damımızı alıyoruz. Klemp orada kalıyor. Damımızı aldık. Güzel bir şekilde esnettik. Distalden başlayarak şu şekilde hop geçirdik. Daha sonra kanatların üzerinden atlattık. Hop. Sonra lingual kısma geldim. Burada damı yırtmamak çok zor. Gerçekten <laughs> insanı terletiyor. Bakın şöyle bir yardım alıyorum hatta. Hop. Tekrar. Evet. Bu şekilde yerleştirmeye çalışıyorum. Bakın hala uzun sürdü. Ama bazı durumlarda dediğim gibi çok nadir durumda bunu uyguluyorum. Bu şekilde yerleştiriyorum. Burada en büyük problem distalde böyle açıklık kalıyor bu yöntemde. Şöyle arkadan damı gevşeterek, rahatlatarak o bölgeyi sıkmasını istiyorum. Yani şöyle yavaş yavaş bollaştırarak o bölgeyi sıkmasını istiyorum. Şimdi ne kullanıyorum? Tabii ki diş ipi kullanıyorum. Bakın bu bölgeleri hop hop bu şekilde uyguluyorum. Ve en sonda şuraya da koyup bu şekilde bitiriyorum. Evet. Bu yöntem de bu şekilde. Şimdi dediğim gibi burada amaç rubber dam ve clamp'i ağız içerisinde uygulayacağımız dişe yerleştirmek. Yöntemlere takılmayın. Kendiniz yönteminizi geliştirebilirsiniz. Nasıl rahat hissediyorsanız, hangi yöntemle rahat hissediyorsanız Damla klempi oraya koyun. Başka hiçbir şey gerek yok. Yani amaç zaten rubber dam yerleştirmede izolasyon. Oraya damla klempi bir şekilde koyun da nasıl koyuyorsanız koyun. Ama benim favorim birinci yöntem. Gerçekten 20 saniyede 30 saniyede hop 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 işi hallediyorum, bitiriyorum. Bundan dolayı benim favorim birinci yöntem. Sizin favoriniz hangi yöntem? Lütfen yorumlara yazın, biz de bilelim. Bir de en son ilk videoda bahsettiğim, yani buradan önceki ilk videoda bahsettiğim rubber dam'ın çerçevesi kısmı. Çünkü o lastik ağız içerisinde böyle buruşup kalacaktır. Bunu germek, görüş alanımızı açmak için bir çerçeve bağlamamız gerekiyor. Bunun da iki farklı çeşidi var. Yani iki farklı şekilde rubber dam çerçevesi yerleştirebiliyoruz. Bunlardan ilkini hep beraber görelim. Şimdi bu basit yöntem, hızlı yöntem, rutin yöntem yani öyle diyeyim. Rubber dam'ın üzerine çerçeveyi koyuyoruz ve tık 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 şuradaki metal parçalardan delerek damı, ben delmeyi tercih ediyorum açıkçası. Kuvvetli bir dam kullandığım için deliyorum. Delerek oraya sabitliyorum açıkçası. Bu şekilde deldik ve çerçeve artık damımızı sabit tuttu. Yani bu kadar basit bir yöntem. Bu şekilde bağlıyoruz. Olayı bitiriyoruz aslında. Şu şekilde damımız sabit kalmış oluyor. Evet, bu gördüğümüz yöntem çok klasik ve basic bir yöntem. Ama ben size daha böyle afilli bir yöntem göstereceğim. Bu da zarf çerçeve bağlama yöntemi. Zarf çerçeve gerçekten işimizi kolaylaştıran, özellikle suction'ı o bölgeye yapacağımız birazdan göreceksiniz. Zarfın içerisine yerleştirdiğimiz zaman işimizi kolaylaştıran bir yöntem. Şimdi burada normal gösterdiğimiz şekilde bir çentik attık alt taraftan, alt köşelerden. Hop, tamam. Buraya kadar her şeyimiz okey. Daha sonra üst taraftan alıyoruz. Şu tepeyi tutmanız çok önemli çünkü orası yırtabilir damı. Alta, ta alta gelip bağladık. Okey. Şimdi aynı şekilde diğer taraftan ama tepeyi tutun. Tepe çünkü damı yırtar. Tepeyi elinizde tutun. Şu şekilde alta geldik, bağladık. Tamam. Şimdi alt tarafı alacağız. Bakın attı. Atmaması lazım. Delmemiz gerekiyor iyice. Evet. Şimdi alt tarafı aldık. Üst tarafa getirdik. Bağladık. Hop. Aynı şekilde buradaki alt tarafı da, diğer taraftaki alt tarafı da geldik üste bağladık. Bu fazlalıkları da çapraz bir şekilde üste getirdik, bağladık ve gördüğünüz gibi alt tarafta bir zarf oluştu. Alt tarafta bir cep oluştu. Buna zarf çerçeve bağlama yöntemi diyoruz. Alt tarafta bu şekilde bir boşluk oluşturuyoruz. Buranın amacı ne? Buraya suction'ı takabilmek. Doğal olarak eğer yardımcısız çalışıyorsanız buraya suction'ınızı takarak çok rahat bir şekilde emmeyi sağlayabiliyorsunuz.
Bakın suction böyle buraya geliyor ve siz çalışırken suyu aynı zamanda çekmiş oluyor. Ben genellikle çalışırken rubber dam'la suction'ı direkt ekartöre gerek kalmadığı için suction'ı direkt dişe dayayıp o şekilde sulu çalışacağım zaman o şekilde çalışıyorum veya yardımcı olma olduğu zaman zaten o suction işlemini yapıyor. Şimdi asıl bizim hayatımızı kurtaran, özellikle endocuların, yani çok fazla harap olmuş dişlerin izolasyonunu sağlayan çok süper bir üründen bahsedeceğim. Bunun çok farklı çeşitleri var. Aslında çok da fazla demeyeyim, birkaç firmada var. Ben Serkamet'in ürünlerini seviyorum. Onları kullanıyorum yıllardır. Size de kullanmanızı öneririm, tavsiye ederim. Yine herhangi bir sponsorluğumuz yok ama yine tavsiye ederim. Fiyat performans anlamında. Bu ürünler ne diye soracak olursanız rubber dam bariyerleri. Bakın diş eti izolasyonunda kullanılan bariyerlerden bahsetmiyorum. Bunlar tamamen rubber dam'a özel, rubber dam için üretilmiş bariyerler. Niye diş eti bariyeri demiyorum? Yani bleaching'de kullandığımız diş eti bariyerlerini bununla tercih etmiyorum. Çünkü onlar dama bağlanmıyor. Yani dama yapışması sıkıntı oluyor. Bu sefer atabiliyor. Bu da hiç hoş değil. Rubber işlemin ortasında bir daha izolasyon sağla falan filan veya tükürük gelsin, hiç hoş değil. Ondan dolayı aslında bütün ipucu endodontide burada. Yani bu bariyeri kullanmaktı. Bu bariyeri kullandığınız zaman zaten izolasyonun tepe noktasına ulaşmış oluyorsunuz. Hiçbir şekilde tükürükle temasınız kalmıyor. Bir bakalım videoya hep beraber. Burada sorun ne? Niye bunu kullanıyoruz? Biraz da ondan bahsedeceğim. Şimdi bakın rubber dam'ı bağladığımızı düşünelim. Şimdi bakın şuralarda açıklık kalıyor. Bunu ne yaparsak yapalım şey yapamıyoruz, kapatamıyoruz yani rubber dam'la genellikle. Buralarda açıklık kalıyor. Buradan da tükürük sızacak. Aynı şekilde lingual tarafta da açıklık kalıyor. Bakın çok net bir şekilde görünüyor. Buralarda da açıklık kalıyor. Bunlar ne yapacak? İster istemez o alttan tükürük gelecek. Bunu yenmenin çok basit bir yönü var. Dediğim gibi rubber dam Liquid. Bakın sadece rubber dam için özel üretilmiş bir ürün. Bunu başka firmalarda da bulabilirsiniz. Birkaç firmada var. Mutlaka rubber dam için özel olarak üretilmişleri kullanın. Çok basit bir şekilde buralara boca ediyoruz bunu. Çok sevdiğim bir ürün çünkü. Boca ediyoruz. Çok güzel bir şekilde hop. Eğer izlediğiniz videolar varsa benim videolarımda da dikkat ederseniz her zaman etrafında, yani vaka videolarımda her zaman etrafında bu bariyerlerden vardır mutlaka ve mutlaka. Düşün, Class 2 olduğunu düşünün, kavitenin Class 3 olduğunu düşünün. Bizim için gerçekten can kurtarıcı bir ürün. Sonra light cure'le normal ışıklıyoruz ve olayı bitiriyoruz. Ama burada dikkat edeceğiniz şey bu şekilde ışıklamayın. Bakın videodan sonra bir de sağ taraftan, yani lingualden ışıklayacağım. Hem bukkalden hem lingualden ayrı ayrı ışıklayın. Mutlaka ve mutlaka. Tamam mı? Çünkü çok böyle hani kompozitler gibi aşırı hızlı bir şekilde donan bir ürün değil. Bakın çok sert oluyor. Gerçekten çok güzel. Basit bir şekilde izolasyonumuzu tam anlamıyla yapmış oluyoruz. Aslında izolasyon bu.
Rubber dam tek başına izolasyon sağlayamıyor çoğu vakada. Evet, rubber dam serimizin ikinci videosunun sonuna geldik. Bundan sonra 3 tane daha videomuz var. Mutlaka ve mutlaka bunları izlemenizi tavsiye ederim. Bu hafta videomuz biraz gecikti ama pazar günü tekrar bir video daha yayınlayıp bu arayı kapatmayı planlıyorum. Yani rubber dam serisinin 3. videosu olacak. O videoyu da izleyebilirsiniz. Dediğim gibi rubber dam'ın klemp çeşitleri, klempe ip bağlama ve klemple damı ağız içerisine yerleştirme ve zarf çerçeve bağlama ve en önemli trik olan rubber dam bariyerinin uygulanmasını size detaylı bir şekilde göstermeye çalıştım. Umarım yararlı bir video olmuştur. Lütfen Kısa Kısa Endo'yu Twitter, Instagram ve Facebook hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Bu içerikler de ilginizi çekebilir. Bu içeriklere de göz atmanızı şiddetle tavsiye ederim. Eğer bu konu dışında endodontiye dair sorularınız varsa kısakısaendo.com'un soru cevap bölümüne gidip orada sorularınızı sorup anında cevaplarınızı alabilirsiniz. Yine o bölümde bulunan soruları da okuyup bilginizi arttırabilirsiniz. Hepinize komplikasyonsuz bir endodontik hayat dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.